<laughs> Size çok güzel bir sürprizim var küçük cadılar. <laughs> Bakalım amcanız bu kül tablasını, bu sigaraları görünce ne cevap vereceksiniz? Ay, sigaraları da yerleştirin. Ha, evet evet her şey tamam. <laughs>
<laughs> Bravo Aslı, bravo. Bu ölümlü dünyada harcanıyorsun. Ama bu kadar kötülük yeter mi?
Yetmez. Bir şeyler daha yapmam lazım.
Ama ne?
Ne bileyim, düşünüyorum ne yapabilirim?
Ha, acaba kaloriferlerimi bozsan, çocuklar üşüseler mi, tir tir titreseler mi ha?
Evet. Ha, neden olmasın, kaloriferleri bozayım. Ay, hasta olsun yavrucaklar. <laughs> kırk bir dereceye çıksın ateşleri, zatürreden yatak döşek yatsınlar. Ay, Aslı seni seviyorum. Yengesinin canları bir taneleri. Ay, gebertir sizi yengeniz, gebertir. Ay, bunun düğmesi falan yok mu?
Aa! Şurada bir pense var. Nereden gelmiş oraya acaba o pense?
Aa, burada bir pense var. Nereden geldi acaba buraya bu pense? Ama nereden geldiyse geldi. <laughs> Tam zamanında. Yengelerinin canları. <laughs> He, nereden yapacağız bunu? Allah. Heh, burası şey gibi. Şöyle sıkıştırsam. Aa! Aa! Zülfikar! Zülfikar neredesin? Yardım et! Aa! Aa!
Yüzüne gözüne bulaştırdı. Neyse, ben artık ikinci görevime, öğretmenliğime geri döneyim. Dersim başlamak üzeredir. <laughs>
Matematik demek deney demektir. Neymiş matematik?
Matematik demek deney demek.
Ya çalışan öğrenci nasıl da belli ediyor rengini. Otur, beş. Müfredat izin verse on. Matematiği bilmeyeni işte hayat böyle dütükler. Matematikten başka şey düşünme. Kıyamet alametinin dersinde yalnızca matematik düşüneceksin. Bu saçlarla biraz zor öğrenirsin sen o matematiği. Generation Next. Evet. Gelelim bugünkü dersimize. Bugün sizlere öğrencilik hayatınızın en önemli, en mühim, hayatınızın her dakikasında, her saniyesinde karşınıza çıkacak bir problemi öğreteceğim. Nedir bu problem?
Havuz problemi beynamazlar. Havuz problemi matematiğin bel kemiğidir.
Havuz problemi matematiğin bel kemiğidir.
Geç kalıyorsun. Geçerse ben de geç kalayım. Ben seninle mi uğraşacağım? Yeter! Sinirlendirmeyin beni. Havuz problemini bilmeyen iki kere ikinin kaç ettiğini bilemez. Bilse de idrak edemez. Öyle pepan gibi tekrarlamakla olmaz. İki kere iki dört, dört kere dört on altı. Babamın bıyığı yolda kaldı. Peki nasıl olur? Deneyle olur. Beynamazlar deneyle olur.
Alamet hocam, istemiş olduğunuz deney aletlerini getirdiydim.
Koy bakalım. Yardım edin bakayım, şunu ortaya getirin. Getir getir. Getir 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 şöyle. Getir. He. Bu arada Behlül Efendi bir daha benim dersime kapıyı vurmadan, müsaade istemeden girersen bu anteni kulağına sokuveririm ha.
Ya ama ellerim doluydu Alamet hocam.
Aman alamet hocam, elim doluydu. Yamam ne benim. Matematikte çareler tükenmez. Beynamaz. Ellerin doluysa kafanla çal kapıyı. O da olmadı. Gel kapının önünden tak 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 diye bağır. Kim o? Dilenci Memo. Bitti.
Peki bir dahaki sefer öyle yaparım Alamet hocam.
İnşallah. Nerede kaldıydık? Ha. Şimdi size havuz problemini deneysel bir şekilde anlatacağım. Gözlerinizi dört, kulaklarınızı sekiz açın. Gözlerini dört açmıyorsun. Sıran orada hala açmıyorsun gözlerini dört. Beni sinirlendirmeyin. Şimdi bu bir havuz. Bu havuzun içine bir saatte yirmi litre su dökülecek şekilde su döküyoruz. Dök bakalım Behlül.
Leğenin içine mi dökeyim?
Yok, dışına dök. Ben buraları ıslak seviyorum. İçine dökeceksin tabii Beynamaz. İçine dök.
Kes. Sesini bile seviyorum namussuzun. <laughs> Şincik bu havuz problemi için iki tane gönüllü beynemaza ihtiyacım var. Kim olacak? Kim? Aa Selin, aa Leyla. Demek siz gönüllü olacaksınız ha? Evet, arkadaşlarınızı alkışlayın. Gelsenize yavrum, matematikten korkulmaz. Gel. Yaklaş bakalım deney mahaline. Geç. Yaklaşın iyice leğene. Hı. Arkadaşlarınızı zamanda çalıyorsunuz. Aval aval bakacağınıza eğilsenize leğene. Evet. Şincik suyun kaldırma kuvvetini deneysel bir şekilde göreceğiz. Gerçi aranızdan bazı arkadaşlarınız, hocam bu fiziğin konusudur, bunun matematikle ne alakası var diyebilir. Ama matematikle fizik birbirleriyle kardeş iki bilim dalıdır. Yedikleri içtikleri ayrı gitmez. Buradan büyük usta Arşimet'i de saygıyla anıyorum. Keşke gelip görseydi emaneti kimlerin elinde. Evet, şimdi bu havuzun içine iki cisim girdiğinde bu cisimler oranında havuzdan su taşacak mı? Hadi çocuklar sokun bakalım kafanızı havuza. Durun, en iyisi ben yapayım. Hop. Evet. Gördünüz mü suyun kaldırma kuvvetini?
Hocam ya havuzun içindekiler suyu içerse ne olacak?
Aa, çok enteresan. Bir de bunu deneyelim. Haydi bakalım.
Aa, aa ne oluyor burada Alamet Bey?
Merhaba Fitnat Hanım. Biz de tam havuz problemini <laughs> deneysel bir şekilde işliyorduk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, öyle mi? Pardon ben böldüm ama bu önemli olayı.
Yok, estağfurullah. Haydi çocuklar yerinize geçin. Bakın böyle bir şey matematik, korkmayın. Haydi yavrum. Buyurun.
Ee, şey bir duyuru yapacaktım çocuklara.
Buyurun, estağfurullah, sınıf sizin.
Çocuklar, yarın okul gezimiz var. Geziye katılmak isteyenler sabah ondan evvel lütfen bahçede olsunlar. Tamam mı evladım?
Hiç merak etmeyin Fitnat Hanım. Çocuklar saat ondan önce orada olurlar.
Güzel.
Ha, aklıma gelmişken elbisenizin bir yerine küçük de olsa bir nazar boncuğu takın bence. Sizi gören herkes benim gibi maşallah demeyebilir.
Ay çok teşekkür ederim Alamet Beyciğim. Mahcup ediyorsunuz beni. <laughs> Behlül duydun değil mi? Nazar boncuğu.
E, du- duydum efendim. Ben bir ara bakarım.
Bak bak bak. Evet, peki iyi dersler efendim.
Sağ olun efendim, iyi çalışmalar.
Evet. Başka kim? Ozan.